Merhabalar, ben Ayşe ARSLAN, Fen Bilimleri Öğretmeniyim. Sakarya Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Ardından Bülent Ecevit Üniversitesi'nde e, yüksek lisans eğitimime devam ettim ve tamamladım. Halen e, Hacettepe Üniversitesi'nde doktora eğitimime devam ediyorum. E, Düzce ilimize e, iki bin yedi yılında geldim. iki bin yedi yılından itibaren e, aktif olarak sahada çok çeşitli çalışmalarda e, görev aldım. Düzce iline geldiğimde ikinci görev yerim olan okulda iki bin on altı yılında Doğa Keşif Evi adında bir proje yürütmüştüm. Bu projeyle eğitimde yenilikçilik ödüllerinde bölgede derece aldım. iki bin on yedi yılında TÜBİTAK Ortaokullar Arası Araştırma Projeleri Yarışması'nda bölge üçüncülüğü ödülü aldım. Ardından pek çok Avrupa projesine katılarak farklı alanlarda ödüller aldım. iki bin on dokuz yılında Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi olan CERN'e davet aldım ve oraya katıldım. Oradaki çalışmaları izleyerek bilim insanlarıyla tanışma, etkileşim kurma şansı yakaladım. iki bin on yedi yılında kurumumuz çok büyük bir bilim şenliği düzenledi. Ben de bu bilim şenliğinde keşfi gerçekleştirdiğimiz yazılımla tanıştım. Ekip üyelerinden bir arkadaş yazılımı nasıl kullanacağımızı anlattı, öğretti. Onun bu bilgi paylaşımı sayesinde ben burada onlarca öğrenciye ulaştım. Çok fazla sayıda ön keşif aşamamız gerçekleşti. Ardından öğrencimle birlikte asıl keşfi gerçekleştirdiğimizi öğrendik. Bu bizim için çok anlamlı ve gurur vericiydi. Bir öğretmen ve bir öğrenci, on dört yaşındaki bir öğrenci, bilimsel bir keşfi gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Keşfin ardından çocuklardan çok olumlu dönütler aldım. Çocuklar öğretmenim biz neler yapabiliriz diye sordukça, onlar merak ettikçe bu yıl farklı projelere katılmaya karar verdik. Şimdi galaksi sınıflandırıyoruz. Bir bilim insanı gibi belki birkaç yıl sonra onların da makaleleri yayınlanacak. Gururla ben de izliyor olacağım. Bana katkısı çok değerli ve çok büyük oldu. Geri dönüşü çok anlamlı ve özel oldu bu keşfin. Öğrencimle birlikte pek çok platformda kendimizi ifade etme, bu keşfin önemini anlatma fırsatı bulduk. Ayrıca diğer çocukların da bir şeyler yapabilmesine, bir şeyler yaptığında merak etmeyi sürdürdüklerinde bu meraklarının sonuçlarını bir şekilde alacaklarının çok güzel bir kanıtı olmuş oldu. Aslında biz bu keşfi iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirdik. Ancak Uluslararası Astronomi Birliği'nin ve profesyonel ekibin bunun nihai kararına varması belirli bir süreç gerektirdiğinden biz bu haberi iki bin yirmi dört Eylül ayında aldık.
E, çok mutlu olduk, çok gurur duyduk. Asteroidimizin e, keşfinin onaylanmasının ardından asteroidimizin adlandırma aşamasına geçtik. Asteroid adlandırmalarında şöyle bir durum söz konusu. Asteroidlere her istediğimizi, daha doğrusu bütün gök cisimlerine her istediğimiz adı veremiyoruz. Belirli e, kurallar var. Uluslararası Astronomi Birliği'nin standart kuralları var. Bu esnada biz Bilsem Düzce adını koymadan önce öğrencilerimize danıştık. Kurumumuzdaki bütün öğrenciler ilk etapta keşfi gerçekleştirdiğimizi ve isim konulacağını biliyordu. Biz de onlardan isim önerileri aldık ve bu isim önerileri çerçevesinde aslında Bilsem Düzce adını koyduk. Bu keşfin ülkemize şans getirmesini diliyoruz. Teşekkürler.